Günaydın. Ee, güne annemin dün yaptığı şahane ekmeklerle başlayacağım. Şöyle ekşi mayadan yapıyor ve çok lezzetliydi. Dün birazını yedik. Şimdi sabah da şununla güzel bir kahvaltı yapacağım. Şöyle bir tanesine zeytin ezmesi süreceğim. Bir tanesine de sadece peynir koyacağım. Hmm. Sanırım şu kenar kısımlarını kullanamayacağım. Biraz fazla olgunlaşmışlar. Of, düşmesene. Aa, neden böyle yapıyorsun? Şu alttaki biraz bozuyor. Şunu çıkartacağım. Arasına koyacağım. Şimdi birazcık tereyağında yumurtayı pişireceğim. Şu yeterli olur herhalde. Bir tane de yeşil çay yapacağım. Bir tane kapak kapatsaydım daha güzel üstü de pişerdi aslında. Şunların üzerine biraz zeytinyağı dökeceğim.
Azıcık karabiber. Ay az dedim ama biraz fazla kaçtı herhalde. Uzunca bir süredir kilden bir şeyler yapmak istiyordum. Yani hobilik bir şeyler arıyordum aslında kendime. Ee, geçenlerde internette şu Das markasının kilini gördüm. Ee, bu bir İtalyan markası. Bir de fırınlanmaya ihtiyaç duyulmadığı için bunu tercih ettim ben. Ee, bundan iki tane aldım kilden. Ee, bir de şöyle bir başlangıç seti aldım. Şu sünger en son, hatta açayım öyle göstereyim.
Few moments later.
Açamadım. Şöyle bir tane sünger var. Bu sünger en son ıslatıp e, pürüzlü yüzeyleri gidermek için. Şurada bir, iki, üç tane spatula var. Bunlar böyle aslında bir nevi hamur mantığıyla aslında kili kesmek için şu üçü. Şöyle bir tane ince teli var. Bu da ince kesimler için. Yani hamur ikiye bölmek için işte ya da dörde, altıya. Şu geri kalan tamamen süsleme amaçlı aslında. Şunu da çıkartayım. Şöyle iki tane var. Bunun iki tarafı, bir tarafı böyle biraz daha sivri. Burası biraz daha oval. Bir de böyle damlaya benzeyen bir şekil var. Bunlar oyma işte amaçlı. Süsleme falan yaparken kullanılıyor. Bir de şöyle sivri uçlu bir tane var. Bu da işte yaptığınız, artık küllük mü yaparsınız? Şamdan mı yaparsınız? <laughs> Adınızı kazıyabilirsiniz ya da böyle noktalı desenler verebilirsiniz. Ben yaptığım hepsinin altına E I yapacağım. Şimdi başlayalım biraz.
Bu arada daha önce hiç yapmadım, bilmiyorum. O yüzden başlangıç seti aldık. Bir de yapmak istediğimi de göstereyim. Pinterest'te çıkmıştı karşıma. Şunu yapmak istiyorum. Şu. İnşallah yaparım. Bir de eğer masanız benimki gibi pürüzlüyse böyle hmm, ne deniyor buna? Bunun adı neydi?
Pürüzlü.
Pürüzlü. Yani ahşap, böyle oymalı ahşap gibiyse, yani böyle içinde tırtıkları varsa killer yapışıyor ve çıkmıyor o zaman. Altına böyle bir tane kesme tahtası ya da işte mermer falan koyabilirsiniz. Evet, killeri bitirdik. üç tane mumluk yaptım. iki tane tütsülük. Bir tane de şöyle bir tabak yaptım. Bence acemilik için gayet güzel ama daha tabii tam boyamadım. Tam olarak neyle nasıl boyayacağıma da karar vermedim. Eşim ne zaman <laughs> görse gülüyor gerçi ama çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim.
Brüksel lahanalarının ilk birer ikişer katını soyacağım. Hafta içi yiyeceğim zeytinyağlıları ve işte böyle aparatif yan yemeklerini hafta sonu pazar gününden hazırlıyorum. Hem hafta içi bana çok zor da gelmiyor o zaman. Şimdi Brüksel lahanalarını soyayım. Bunu bir güzel sirkeli suda bekleteceğim. Bazen bunların içinden böcek falan çıkıyor. O yüzden ben ikiye kesiyorum daha sonrasında. Katını daha atabilirim. Bunları hızlıca soyayım ben. Bunu aslında Brüksel lahanasını bugün zeytinyağlı yerine böyle salçayla kavurabilirim. Öyle de çok güzel oluyor. Kremalısı da çok güzel oluyor. Henüz tam karar vermedim ne yapacağım ya. Zaten yan yemek olacağı için bunların yanına et, tavuk, balık bir şeyler ayarlarım. Birkaç çeşit hazırlıyorum pazar gününden. Hafta içine hiç düşünmüyorum. <laughs> Sadece çorba ve yemek kalıyor. Hem misafir falan da gelmiş olsa en azından yemeğimin bir kısmı hazır olmuş oluyor. O yüzden kafam da rahat oluyor. Şimdi şunları ben bir keseyim ikiye. Sonra sirkeli suya ıslatalım. Çok güzel duruyor içi ve çok lezzetli. İçlerini hem kontrol etmiş oluyorum. Bunları aslında bütün yerken biraz tedirgin oluyorum dışarıda. Çünkü şu iç kısımlarında bazen böyle küçük böcekler, işte kurtlanmalar falan olmuş oluyor. Şunun gibi mesela. Şuradaki siyahlıklar var ya. Bunlar direkt çöpe gidiyor. Şu yer elmalarını bir soyacağım. Hiç sevmediğim şey de aslında şu dünyada yer elması soymak. Çok pütürcüklü pütürcüklü olduğu için. Yani hayatımda da en sevdiğim sebzelerden bir tanesi olabilir. O kadar da lezzetli. Daha doğrusu sanırım ben sebze insanıyım ya. Sebzenin her türlüsünü seviyorum. Evet, yer elmalarını şöyle soydum, yıkadım. Bunları şimdi kenara alayım. Şimdi bunun için bir tane havucu soyacağım. Bir havuç, bir tane de küçük bir patates. Şimdi ocağa soğan ve zeytinyağını koydum. Onlar birazcık kavrulurken ben de patates, havuç ve yer elmasını doğrayacağım.
Bu arada bunların hepsini aynı anda koyacağım. Bunu, soğanı çok iyi pişirmediğim zaman midemde bir yanma oluyor. Bu yeterli. Şimdi soğanlarım biraz pişti. Havuç, patates ve yer elmasını aynı anda koyuyorum. Biraz tuz. Tuzsuz gelirse zaten sonra gene eklerim. Bir çay kaşığı kadar şeker. Ve tam bir tane limonun da suyunu ekliyorum. Bunu bir güzel karıştıracağım. Bu en son piştikten sonra da üzerine biraz maydanoz ve dereotu ekleyeceğim. Ki renkleri değişmesin diye. Zaten çabucak pişiyor. Bunun altını kısıkta yumuşayana kadar pişireceğim. Kapattım kapağını da. Evet, yer elması pişti. Yani şöyle göstereyim. Pişti. Şimdi içine daha öncesinde doğrayıp dondurucuya attığım birazcık maydanoz ve dereotu var. Ondan koyacağım. Brüksel lahanalarımı da koydum. Birazcık haşlayacağım. Şeyden çıkardım. Sirkeli ve karbonatlı sudan daha sonrasında yıkadım. Şimdi bir şöyle bir taşım kaynatacağım. Daha sonrasında da salçalı yap- yapmaya karar verdim onu. Salçalı pişireceğim. Bunun altını kapattım zaten. Bu hazır. Brüksel lahanası haşlanıyor. Burada da kerevizim var. Şimdi kerevizi soyup doğrayacağım. Bir de kereviz yapmaya karar verdim. Bu üçü de zaten hafta içine yeterli benim için. Şu bilmiyorum siz kullanıyor musunuz ama ben kereviz yemeği yaparken şeyde koyuyorum saplarını. Özellikle alırken de saplı kereviz alıyorum. Ama bunun sapını kullanamam ki. Bunun sadece uç kısımları biraz kullanılabilecek kıvamda. Geri kalanı çöpe gidecek maalesef. Ama bununkini kullanabilirim sanırım. Sadece şu yaprak kısımlarından biraz alabilirim içine renk versin diye.
Şu kerevizi soyayım şimdi. Burada suyum var. İçine biraz limon koyacağım. Bunun limonun geri kalanını da şeyde kullanacağım. İçine koyacağım. Şimdi bunları soyayım, doğrayayım. Bir tane de havuç doğramam gerekiyor. Ondan sonra direkt ocağa. Şimdi kereviz ve havuçlarımı yıkadım. Önce kerevizimi doğrayacağım. Önce havuçları biraz kavuracağım. Çünkü bu çok ama çok çabuk pişiyor. Daha sonra da kerevizleri ekleyeceğim. Havucumu da çok küçük olmayacak şekilde doğrayacağım. Şimdi havuçlarımı koyayım. Daha sonra da kereviz ve kereviz saplarını ekleyeceğim. Ben şimdi soğan ve havucu koydum. Zeytinyağı ile beraber bunları biraz kavuracağım şöyle. Çok az zaten, şey değil. Bunlar biraz kavrulurken ben de şurada kereviz saplarını ince ince kıyabilirim. Şunun şimdi tuzunu ekleyeceğim, şekerini ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar şeker ekleyeceğim. Kerevizleri süzeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Kereviz saplarını da ekleyeceğim. Şöyle yarım portakal, yarım da limon suyu var. Bunu da ekliyorum. Diğerine sadece limon koymuştum. Buna portakal da koydum. Çünkü tatlı, tatlı güzel oluyor. Bilmiyorum. Havuç da zaten tatlı. Altını biraz kıstım. Kapağını da kapattım. Pişmeye bırakacağım. Bu pişerken, hatta bunu buraya alayım. Bu pişerken ben de Brüksel lahanasını pişirebilirim. Hazırlayabilirim. Şimdi Brüksel lahanasını pişireceğim. Gerçi haşlandı, pişmesi çabuk olacak ama tavaya biraz normal ayçiçek yağı koyuyorum. Bunu salçalı yapmaya karar verdim çünkü.
Salçam ve soğanım kavruldu. İçine sarımsak eklemeye karar verdim bir de. Şöyle küçüklerden üç diş sarımsak koyacağım. Gerçi birisi birazcık büyük ama o kadar güzel oldu ki içine düşmesi. Sarımsağı da ekleyip hemen lahanaları ekleyeceğim içine. Bunları zaten birazcık haşlamıştım. Aslında bir nevi soteleme gibi olacak bu. Buna tuz ve pul biber ekleyeceğim. Biraz tuz. Biraz da pul biber. Gerçi bu biber biraz acı ama az koyayım. Şimdi altını kısıyorum. Buna bir tane kapak kapatacağım. Yavaş yavaş pişecek bu da. Evet, yemekleri hazırladım. Ve böyle kaplara koydum. Burada Brüksel lahanası var. Salçalı, soğanlı ve sarımsaklı yapmıştım. Burada kereviz var. Burada da yer elması var. Hafta içi bunların yanına sadece yem, ana yemekleri ya da sadece çorba falan da yapabilirim. Bunlar benim için hafta içi kurtarıcı olur en azından.